Kadir, bu gece de o sesleri duyarsam ben bu evde yaşayamam.
Oldu canım. Nerede yaşayacağız peki?
Ha, bilmiyorum ama bugün evin içinde dolaşamadım bile korkudan.
Abartıyorsun Hülya. Bir kabus gördün diye ev taşıttırma şimdi bana.
Ama biz istemesek bile Zühtü Bey zaten bizi yollayacak, merak etme.
E, niyeymiş o?
Durdun durdun şimdi de kendi kendinin ikizi oldun.
Öyle icap etti Hülya.
Nereden icap ediyor anlamıyorum. Bu adam önünde sonunda senin bir ikizin olmadığını anlamayacak mı?
Anlamayacak Hülya. İkizimle görüşmüyoruz dedim. Küsüz dedim.
Yarın iki kardeşi bir araya getireceğiz Afife Hanım. Aralarındaki küslük ancak bu şekilde giderilebilir.
Acaba nedir aralarındaki husumet?
Bütün gün düşündüm. Yıllardır küs olduklarına göre herhalde aynı kadını sevdiler.
Ah, Hülya Hanım'ı mı?
Galiba. Çünkü Kadir Bey bu sorun aklın sorunu değil, kalbin sorunu dedi.
Niye bu kadar çok yalan söylüyorsun Kadir, anlamıyorum.
Anla artık, anla beni. Bunlar beyaz yalanlar gülüm.
Nesi beyaz yalan? Şu anda hem kocamsın hem kayınbiraderimsin.
Ne yapayım Hülya? Öyle çıktı ağzımdan.
E, babamla konuştuğunda ne olacak? Senin ikizin olmadığını söylemeyecek mi?
Konuşturma o zaman Hülya. Bir şeyleri de sen düşün ya. Her şeyi benden bekleme.
Yarın üçünü bir araya getireceğiz Afife Hanım. Kudret Bey'e de yazık. İkiz oğlu var, birini bayramdan bayrama görüyor.
Ya o da bizim gibi oğul hasreti çekiyor.
Neyse dediklerimi unutmayın. Yarın doktor olanı eve getirmek sizin işiniz. Kadir Bey'i ben hallederim.
Peki Zühtü Beyciğim, istediğinizi yapacağım.
Ya Bahriye in artık, ses mes yok.
Dün gece bu evde biri vardı Kudret.
Hasbinallah.
Evvelsi gece Hülya duydu. Dün gece de ben duydum.
Gayipten sesler duyuyorsunuz.
Gayipten duymadım. Gerçekten duydum.
Vallahi ben bu gece biraz uykusuz kaldım ama ses mes duymadım.
E ben sana söyledim Hülya, rüya görmüşsündür diye.
Herhalde öyleymiş Kadir. Anne, ses mes yokmuş.
Var kızım. Bu gece de ben duydum.
Sen de mi duydun?
Ha, neden polise haber vermiyorsun ki?
Düşündüm ama polis bu durumda bir şey yapamaz ki. Suç oluşmadan adamı götüremezler.
Erkek dünyası işte. Kaba kuvvet, vahşilik, saldırı, kavga, gürültü. Trafikte bir takım hareketler yapmak.
Allah aşkına bir de sen gelme üstüme Nilgün.
Haksız mıyım ama? Trafikte birbirine kaba işaretler yapan bir tek kadın var mı?
Trafiği felç etmekten işaret yapmaya vaktiniz mi kalıyor sanki?
Ne olurdu adama yol verseydin? Bak başın derde girdi.
Burası İstanbul Nilgüncüm. Öyle her isteyene yol verirsen hiçbir yere varamazsın.
Ersan Bey, ya ben dün biraz uydurmuştum ama aşağıda hakikaten bir kırmızı araba bekliyor.
Biliyorum.
Kadir Bey, bu akşam babanızın evine gelmenizi istiyorum.
Babamın evine mi?
Evet.
Yok efendim, yok. Ben babamın evine gelemem.
Geleceksiniz Kadir Bey. Çok ısrar ediyorum.
Şu omuzum ne zamandır öyle çok ağrıyor ki Bahriye Hanımcığım.
Vah vah, geçmiş olsun Afife Hanımcığım.
Teşekkür ederim. Doktor oğlunuz bu akşam geldiğinde bir bakar değil mi?
Bilmem, eh, bakar herhalde.
Ee, bilmem ki e, onun uzmanlığı daha çok e, cerrahi.
Olsun efendim, doktor doktordur.
Israr etmeyin Zühtü Bey. Ben kardeşimle yüz yüze gelemem.
Yo, ben e, evimde oturan insanların arasında böyle husumetler olmasını istemem. Çözeceğiz bu meseleyi.
Ee, hangi meseleyi?
Kardeşinizle olan meseleyi.
Çözemezsiniz Zühtü Bey. Mesele büyük bir mesele.
Ben akşam mutlaka uğrayacağım. Oğlunuz da bu akşam burada olsun lütfen.
E, e,
Aa, vallahi darılacağız ama. Yine bizi görmek istemezse Zühtü Bey'in iyi şeyler düşüneceğini sanmıyorum.
E, tabii efendim, tabii. Söyleriz, gelir.
Hah, şimdi bir çay içebiliriz o zaman.
İkiziniz de bu akşam evde olacak. Siz de geleceksiniz.
Ee, şey efendim, özür dilerim, ben bu akşam gelemem. Çok önemli bazı işlerim var da.
Erteleyiniz. Sizi muhakkak bekliyorum.
Peki efendim, emredersiniz. Pardon, müsaadenizle efendim. Alo. Evet. Efendim Hülya.
Kadir, Afife Hanım burada. Akşama mutlaka gelsin diyor. Omuzunu gösterecekmiş.
Zühtü Bey de bana gel diyor.
Bak, gördün mü nasıl çıkmaza girdin?
Tamam Hülya, tamam. Çıkmaz diye bir şey yoktur. Her şey mutlaka halledilir.
Of ya, of ya. Kaçıp gitmek istiyorum buralardan.
Aman be, aman be. Sana mı düştü ikizimle aramı yapmak? Daha ikizim bile yok. Kimin arasını yapıyorsun?
Aman be, aman be. Bir daha da trafikte birine hareket çekersem. Şirketten bile çıkamıyorum ya.
Ersan Bey, bankaya gidiniz lütfen. Faruk Bey sizi bekliyor.
Ee, şimdi mi?
Evet, şunları verin. Gayrettepe'deki yerlerin satışıyla ilgili evrakları da lütfen alın gelin.
Ee, tamam efendim, ben Hasan'ı gönderirim.
Hasan'ı göndermeyin Ersan Bey, siz gidin. Bazı imzalar atılacak.
Peki efendim. Alayım Zühtü Bey.
Demek dışarı çıkıyorsunuz Ersan Bey. Vasiyetnamenizi yazdınız mı bari? Çok korkak bir kişiliğiniz varmış Ersan Bey.
Evet var. Delikanlılık yapmaya hiç niyetim yok. Ya ya tabancası varsa, ya bıçağı varsa şehir maganda dolu.
Ya o zaman trafikte millete el kol hareketi yapmadan önce iki kere düşüneceksiniz Ersan Bey.
Doğru. Yani fevri bir hareketti. Yani ben normalde dolaşırken insanlara böyle bir hareket yapacağım.
Ayıp oluyor ama Ersan Bey.
Ee, e, izah edebilirim efendim. Beni yanlış anladınız.
<laughs>
Gülmeyin Kadir Bey, gülmeyin ya.
Tamam Ersan Bey, tamam. Hadi gidip görelim şu aşağıdaki adamı. Madem ortama bir delikanlı lazım, ben gönüllü olayım bari.
Hadi ya. İki kişi olursak daha rahat konuşuruz o adamla.
Bu kıyamı da unutmayın.
E, sopamızı da alalım.
Sopa? Sopaya gerek yok Ersan Bey. Vallahi bu mesele sizin meseleniz Ersan Bey. Beni ilgilendirmez, beni bulaştırmayın.
Ne oldu? Adamı görünce tırstınız değil mi?
Ne tırsacağım canım, ne tırsacağım? Ben sadece prensip olarak beni ilgilendirmeyen meselelere burnumu sokmam.
E, ben tuvaletteyim Berin. Soran olursa da toplantıdayım.
Tamam Ersan Bey. Nasıl bir adam?
Sinirli.
Buraya mı girdi o keltoş?
Kime bakmıştınızdı?
Keltoş dedik ya.
Ama şirketimizde muhtelif keltoşlar var. Siz hangisine baktınızdı?
Az evvel koridorda senin yanında gördüm.
E, toplantıya gitti.
İyi, bekleriz o zaman.
İyi günler beyefendi.
İyi günler.
Kim bu beyefendi?
Şey efendim, Ersan Bey'le özel bir iş görüşmeye gelmiş.
Kadir Bey, gidelim.
Nereye efendim?
E babanızın evine. İkizinizle yüzleşmeye.
Taktı ikize.
Tabii efendim, çıkalım. İyi günler. Buyurun efendim.
Gel lan buraya.
Anne! Hemen Kadir'i arayalım. Bize yeni bir ev bulsun.
Evet ya, böyle mi yaşayacağız?
Hadi. Kim arıyorsa arasın.
Benim cep telefonu yanımda değil.
Benimki de.
Benimki de.
Benimki de çekmecede. Ama kim alacak?
Durun. Ben alırım.
Ay çok cesursun Kudret.
Öyleyimdir. Al bakalım. Arayıver.
Anne! Anne!
Bahriye ya!
Anne!
Bahriye! Ya senin telefonun öyle çalıyormuş. Bahriye!
Aşk olsun baba, sen miydin o?
Az kalsın kapım duracak Kudret amca.
Ya ne biçim şaka bu ya?
Bahriye kendine gel ya.
Anne kendine gel, şakaymış anne ne olur ya. Baba nasıl böyle bir şaka yapar?
Oh be. Şükürler olsun aramıza döndün.
Ay baba yaşadığına şükret, böyle şaka yapılır mı hiç?
Ya ben bir şey yapmadım. Telefonun sesi öyleymiş. Zaten adam öyle ayarlamış.
İkinci el telefon alırsan böyle olur işte Kudret amca. Çok cimriymişsin.
Az daha ölüyordum korkudan.
Ya vallahi geceleri çaldıran ben değildim.
Değiştirdin mi sesini Rafi?
Vallahi değiştiremedim. Anlamıyorum ben bu telefondan.
Ben istemem artık o telefonu. Atın gitsin.
Tamam.
Saçmalama Bahriye ya. O telefona ben dünya kadar para verdim.
Ben baktım.
Ben en iyi başa bak.
Ay, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hep beraber geldik.
İyi akşamlar.
Buyurun, buyurun.
İyi akşamlar.
Nasılsınız Kudret Bey?
Şükürler olsun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Ceren'cim nerelerde?
Ceren artık pek bizle oturmuyor. Gelir gelmez odasına çıkıyor.
Ergenlikte pek sevmezler büyükleri.
Ya.
Şimdi ne yapacaksın çok merak ediyorum.
Ben de.
Bu durumdan derhal kurtulacaksın Kadir.
Hülya, sen babamı uzaklaştıramaz mısın?
Ay uzaklaştıramam ya. Git her şeyi anlat bir an önce.
Aman be aman, hiç yardımcı olmuyorsun bana.
Nesine yardımcı olayım Kadir? Afife Hanım doktor kocamı bekliyor. Zühtü Bey doktor kocamı ve kayınbiraderim bir arada görmek istiyor.
Tamam Hülya, hallederiz.
Ay nasıl halledeceksin Kadir? İkisi de sensin. Ah Kadir ah.
Ah Hülya, ah bir yardım etsen bana.
Ay ne yapayım ya? Aç.
Ben ne yapacağım ya? Hay Allah. Yok canım.
Efendim öğrendiğime göre iki oğlunuz uzun süredir görüşmüyormuş.
Bırakın oğullarımızın görüşmesini, biz bile göremiyoruz ki ötekini.
Ya yurt dışında kariyer yapıyor.
Yurt dışında mı?
Ay yani en son e, şey yurt dışındaydı. Şimdi kariyer yapıyor.
İşiniz geliyor değil mi? Omuzuma bakacaktı da.
Ee...
İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Aa, oğlum ne oldu sana?
Yok bir şeyim anne. Gayet sağlıklıyım, gayet sıhhatliyim ve de esenim.
<clears throat>
Gerçekten çok benziyorlar değil mi Afife Hanım?
Evet, demek tek yumurta ikizleri.
Ee, ya evet evet, tek yumurta.
Ne tek yumurtası ya?
Ee, momzunuzda bir ağrı varmış. Rica etsem bakabilir miyim acaba?
Evet. Şurası.
Hmm. Ee, izninizle efendim, izninizle. Hmm. Kronik egzama ekokardiyografi ağrısı bu.
Aynı zamanda ekstazi deformite rastlantısı ve bağlantısı. Oo, aynı zamanda hempex, lempex, e, e, kronik departyon nöroşirurjiye rastlıyorum efendim.
Yani?
Yani menopozdasınız. E, bol süt için efendim.
İçin.
Kadir Bey neredeler acaba?
Neredeler?
E, mutfaktalar. Çağırayım. İzninizle.
Merak etmeyin Kudret Bey. İkisi de burada olduğu zaman herkes içini dökecek.
İkisi kim ya?
Tamam merak etme, fazla kalmayacağım. Birazdan gidiyorum zaten. Kusura bakmayın Zühtü Bey.
Estağfurullah.
Görüyorsunuz kardeşim beni evinde görmek istemiyor. Ben müsaadenizi isteyeyim efendim.
Siz çağırın onu buraya, ben konuşacağım.
Peki efendim, nasıl isterseniz. İki dakika dışarı gel de konuşalım. İyi, tamam. E, pardon, müsaadenizle.
Ne oluyor burada ya?
Neydi aralarındaki husumet? Siz bana bir çıtlatsanız daha yardımcı olabiliriz.
Kimin arasındaki husumet?
Oğullarınızın.
Ay, abi kardeş işte, geçinemiyorlar.
Ya küçükten beri böyle.
Orada kal. Gelme peşimden. Sakın gelme. Buyurun efendim. Süt için iyi gelir.
Mersi efendim.
Kadir.
Kadir diye ısrar etmeyiniz baba. Görüşmem onunla.
Kiminle ya?
Bakın babanız da çok üzülüyor Abdülkadir Bey. Hiç olmazsa iki dakikacık beraber otursanız.
Sizin gözünüz mü seyiriyor? Durun bir bakayım ben. Bu gözde nöroşirurjik interplantasyon var. Acilen hemoglobin almanız lazım.
E ben size demiştim gözünüzde bir şey var diye.
Canım bir şey yok benim gözümde, hadi Allah aşkınıza.
Kadir.
Efendim bizi hep karıştırır. Efendim baba.
Ne yapıyorsun sen?
E, Zühtü Bey'in gözüne tanı koyuyorum baba.
Kadir Bey.
Duymadı galiba. Ben bir bakayım.
Hayır Hülya, gitme, gitme onun yanına.
Dediğiniz gibi gönül meselesi galiba.
Kadir ne yapıyorsun sen?
Ben ne yaptığımı biliyor muyum Hülya? Ben ne yaptığımı biliyor muyum?
Ay, nasıl düştük bu hallere ya?
Hülya, ben çıkıyorum. Sen ne yap et bir yolunu bul. Bunları yolcu et, anlaşıldı mı? Böyle çok yorucu oluyor hayatım. Hadi ben gidiyorum.
Of ya, misafir nasıl yollanır ki?
Efendim ben size söylemiştim. Gayet tatsız bir mesele.
Evet belli oluyor. Aynı yerde bile iki dakika duramıyorsunuz.
Ah efendim, sizin için de çok zor olmalı.
Evet çok zor. Ortada neler olup bittiğini bir türlü anlayamadım.
E, gençler işte bazen anlaşılmıyorlar. <laughs>
Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Buldum, buldum. Ay inşallah işe yarar.
Ben artık müsaadenizi isteyeyim Zühtü Bey.
Yo, sizi görüştürmeden şuradan şuraya gitmem. Gerçi üstüme vazife değil ama inat ettim. Sizi barıştırmadan bir yere gitmeyeceğim.
Ah efendim, paşa dedem der ki iki insan hoş bir şekilde konuşamıyorsa... Ah yine o ses!
Nedir bu ses?
Biz isterseniz sonra gelelim Zühtü Beyciğim, lütfen gidin.
Bir saniye Afife Hanım. Kusura bakmayın.
Ama efendim yine bekleriz. Hoşça kalın efendim.
Oh! İşte bu kadar.
Neler oluyor burada?
Vallahi ben de anlamadım baba.
Ya sen anlamazsan ben nasıl anlayacağım? Ne o tip tip davranışlar? Yok menopoz, yok bilmem egzama filan, ha?
E, biliyorsun e, eskiden beri doktor olmak isterdi.
Ne doktoru ya? Kadir hayatının bir saniyesinde dahi doktor olmak istememiştir.
Yok baba, istedim baba. Hep tıbbiye okumak istedim.
Ya istedi işte.
Yani gözümün içine baka baka yalan söylüyorsunuz ya. Ya ben size ne diyeyim?
Ee, Ceren beni özlemiştir baba. Ben de onu özledim, bir bakayım yavrucağa.
Ben bir mutfağa gideyim. Hülya'ya bakayım. Hani bulaşık mulaşık yardım edeyim.
Hepiniz bana karşısınız zaten.